Erkek meslektaşlarıyla birlikte enkaza giriyorlar. Yüksekten yaralı kurtarıyorlar. 7 kadın görevli eğitmenlerden tam not alıyor. Burası Erzurum Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı. Burada yeni göreve başlayan arama kurtarma teknisyenleri eğitim görüyor. AFAD Başkanlığı tarafından Erzurum ve çevre illere atanan 7'si kadın 49 yeni arama kurtarma teknisyeni Erzurum AFAD İl Müdürlüğü'nde uzman görevliler tarafından eğitime alındı. Eğitim 37 gün sürecek. Eğitimlerine sınıflarda yapılan teorik bilgilendirme ile başlayan arama kurtarma teknisyenleri öğrendiklerini sahada pratiğe döküyor. Enkaza güvenli yaklaşma, enkazda arama, yüksekten yaralı indirme konularında öğrendiklerini uygulayan ekipler olası afetlere müdahaleye hazırlanıyor. Ekiplerin çalışmaları sabah saatlerinde AFAD kampüsündeki eğitim alanında başlıyor. Önce enkaza güvenli yaklaşma konusunda tedbirler uygulanıyor AFAD ekiplerine. Ardından yaralının nasıl kurtarılacağına ilişkin bilgi veriliyor. Aldıkları teorik eğitimi pratikte de birebir uygulayan kadın arama kurtarma personeli eğitimcilerden tam not aldı.